Gülen Marifetler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir battaniye modeli yapacağız arkadaşlar. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Arkadaşlar zincir sayımızı altının katları olacak şekilde ayarlıyoruz. E, artı bir tane de zincir çekiyoruz. Şimdi devam ediyorum. Yanındaki boşluğa batıp sık iğne yaparak bu sırayı bitirelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum. İkinci zincire batacağım. Önümdeki zincire batmıyorum. İkinci zincire sık iğnemi yapıyorum. Kenarların daha muntazam görünmesi için bu şekilde yapacağız bütün köşelerde. Bu sırayı da sık iğne yaparak bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tane sık iğnem kaldı. Buraya da batıyorum, ipimi alıyorum ve çıkmıyorum. Diğer renkteki ipimi alıyorum. Bu ipimle çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum. İkinci boşluğa batıp sık iğnemi yapıyorum. Gri renkteki ipimle iki sıra e, sık iğne yaptım. Beyaz renkteki ipimle de dört sıra sık iğne yapacağız. Bu şekilde toplamda dört sıra sık iğne yapıp geliyorum. Arkadaşlar dört sıra sık iğnemi yaptım. Şimdi sonuncu boşluğa batıyorum. İpimi alıyorum ve gri renkle çıkacağım arkadaşlar. Şöyle gri renkle çıkıp bir zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum. İkinci boşluğa sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. İpimi iki kere doluyorum. Altıncı sık iğnenin hemen hizasındaki gri renkteki boşluğun şöyle beline doluyorum. İpimi alıp üç seferde çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkasındaki boşluğa batmıyorum. Bir boşluk atlamış oluyorum. İkinci boşluğa sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere ipimi doluyorum. Altıncı sık iğnenin hemen hizasındaki boşluğa girip ipimi alıyorum. üç kere de çıkıyorum. Yine şu arkasındaki yere batmıyorum. Yanına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi iki kere doluyorum. Altıncı sık iğnenin hizasındaki sık iğnenin beline doluyorum ve üç kere de çıkıyorum. Bir boşluk atlıyorum. Yanındaki boşluğa sık iğne yapıyorum ve beş tane sık iğnemiz olacak burada da. Bu şekilde bir zincir çekip arka tarafa dönüyorum. Buraya da sık iğneler yaparak sıra sonuna geliyoruz. Sıra sonuna geldim. Sonuncu sık iğneye de batıyorum. İpimi alıyorum ve beyaz renkteki ipimle ilmekten çıkacağım. Şöyle bir zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum. Beyaz renkteki ipimle dört sıra sık iğne yapıyorum. Arkadaşlar dört sıra beyaz rengimle sık iğnelerimi yaptım. Şimdi sonuncu boşluğa batıyorum. İpimi alıyorum ve gri rengimle bu ilmeklerden çıkıyorum. Bir zincir çekip arka tarafa dönüyorum. İkinci boşluğa batıp sık iğnelerimi yapıyorum. beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere ipimi doluyorum. Burada yaptığımız modelin arkasından giriyorum. İpimi alıp üç kere de çıkıyorum. Bu şekilde. Arkasına batmıyorum. İkinci boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğnem olacak. bir, iki, üç, dört, beş. İki kere ipimi doluyorum. Alt sırada yaptığımız modelin arkasından giriyorum. İpimi alıp üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Arkasındaki boşluğa batmıyorum. Hemen yanına batıp sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğnem olacak.
beş tane sık iğnemi yaptım. iki kere doluyorum ipimi. Alttaki modelin arkasından girip üç kere de çıkıyorum. Bol bir şekilde çıkalım arkadaşlar. Burası kasmaması gerekiyor. Şöyle. Arkasındaki boşluğa batmıyorum. Hemen yanına batıp sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğnem olması gerekiyor burada. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekip arka tarafa dönüyorum. Burayı da sıra sonuna kadar sık iğne yaparak devam ediyoruz. Arkadaşlar bu şekilde modelimizi tamamladık. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.